Evet arkadaşlar, bugün beraber, tabii ben biliyorum ama ben size kağıttan nasıl kutu yapılır onu öğreteceğim. Ne kadar büyük olursa kağıdınız o kadar büyük oluyor kutu. Şimdi ben A4 kağıdını kestiğim için biraz şöyle iz kaldı. Şimdi ilk önce şöyle katlıyorsunuz. Aynı bir uçak yapar gibi. Şu şekilde. Böyleyken şöyle. Göremediyseniz diye gösteriyorum size. Bayağı sert yapmanız lazım ki izi görünsün. Ondan sonra açıyorsunuz. Yani şu şekilde arkasını çevirmeyeceksiniz. Ben yanlışlıkla ters göstermişim. O yüzden çevirdim. Ondan sonra yaptıktan sonra açıyorsunuz. Şu şekilde bunları şöyle falan hepsini yapacaksınız. Hepsini aynı gösterdiğim gibi yapacaksınız. Bunların hepsi aynı. Biraz geri gidiyorum gözüksün kağıt. Hepsini yapacaksınız. Ondan sonra şöyle yaptıktan sonra şu şekilde şöyle katlayacaksınız. Böyleyken şöyle. Alt tarafa da aynı şeyi yapacaksınız. Tam ortaya kadar yapacaksınız. Eşit olması gerekiyor. Şu şekilde yapıyorsunuz. Benim şu anlık bir kameram olmadığı için telefonu şeye yaslayarak yapıyorum. O yüzden tam göremeyeceksiniz. Şöyle yaptınız. Ondan sonra bu sefer hani şöyle bir de şöyle katladık ya. Aynı onun gibi düşünün. Bu sefer de bu tarafa yapacağız. Şöyle aynı şey yani. Ortaya kadar gene. Sonra şöyle oluyor. Bunu böyle açacaksınız. Ondan sonra şöyle altı da bu şekilde yapacaksınız. Ondan sonra burası en zor yer. Yani biraz zorlanabilirsiniz. Yardım alabilirsiniz birilerinden. Şöyle olduğu için şöyle şöyle açacaksınız. Şöyle koyacaksınız. Gösteremedim. Yakınlaştırayım. Şu şekilde olacak.
Ondan sonra şu kalan kısmı içeriye doğru yapacaksınız. Şöyle bayağı bastıracaksınız. Şurada şöyle yapacaksınız. Ve şunu da şöyle içine koyacaksınız. Ve kutunuz hazır olacak. Ne kadar iyi yaparsanız o kadar iyi olur. Benimki birazcık yamuk oldu. Bundan arkadaşlar ben kendim uydurdum. Hiçbir yerden bakmadım. Bunlardan 3 tane yaparak üst üste koyarak çekmece yapabiliyorsunuz. Yani böyle kulp da takıyorsunuz. Biraz bant kullandığınız için biraz kötü gözükebilir. Ama yapabiliyorsunuz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bir sonraki videomda bunu çekmeceli halini size göstereceğim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.